İnan bana çok üzgünüm. Kendimi suçlu hissediyorum. Böyle saçma bir şey yapabileceğini nereden bilebilirdim ki?
Yoğun bakım devresini atlattı. Bu tam olarak iyiye gidiyor anlamına gelmez. Şu anda yarı bitkisel hayatta. Yaşamsal faaliyetleri serum ve ilaçlarla desteklenmektedir.
Peki bu ne kadar sürecek?
Kesin bir şey söylemek güç. Yaşadığı müddetçe böyle de kalabilir. Ya da çok nadir rastlanan ani bir şokla düzelebilir.
Çocukluğumuz beraber geçti. Eski haline dönmesi için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Tıbbi açıdan gerekli her şey yapıldı.
Hı hı.
Bundan sonrasını bekleyip göreceğiz.
Lokalde buluşalım mı? İstersen önce bir yerde yemek yiyip sonra gidelim. Ne dersin?
Lokalde aradığımız her şey var. Ayrıca masrafa ne gerek var hayatım?
Beni düşündüğün için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Merhaba güzelim.
Çıkmak üzereyim, ne istiyorsun?
Ne demek ne istiyorsun? Beni kovuyor musun yani?
Sana habersiz buraya gelme demedim mi?
Hem nereye gidiyorsun bakayım sen?
Sana hesap mı vereceğim?
Vermek zorundasın. Ben senin erkeğinim.
Hiç de değil. O eskiden de. Çabuk git şimdi buradan.
Demek öyle ha?
Ah! Sana bunun hesabını soracağım. Bunu ağır ödeyeceksin. Çabuk defol evimden! Ah!
Çok üzgünüm sevgilim.
Niçin?
Bugün hiç şansın yoktu.
Evet, maalesef.
Epeyce kaybettin.
Beni düşündüğüne sevindim.
Tabii sevgilim, senin kaybın benim kaybım sayılır.
O kadar üzülme. Kumar bu. Ne demişler? Kumarda kaybeden aşkta kazanırmış.
Sana tapıyorum sevgilim.
Ben de sana güzelim.